Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte güzel bir video ile karşınızdayım. <clears throat> Bu videom videomda e, şimdi Android'den T V izlemeyi göstereceğim. İlk önce canlı T V nokta com Play Store'dan indiriyoruz arkadaşlar. Şimdi açıyoruz. Ve yükleniyor diye yazı çıkacak. Böyle bekleyeceğiz. Ve girdi hemen gördüğünüz gibi. Bu da radyolar bölümü var. Arkadaşlar burada da televizyon. Mesela ben <clears throat> Show T V izlemek istiyorum. Açıyorum. Biraz sesini kısmam lazım.
Bir kafir de.
Gördüğünüz gibi girdi hemen. Arkadaşlar böyle e, güzel bir uygulama. <clears throat> Görüşmek dileğiyle. Abone olmayı unutmayın. Ben Osman Can YALIN. Videolarıma like atarsanız daha hızlı geliyor. Ve görüşmek dileğiyle, sizi çok seviyorum.